Gün ortasına Beşiktaş'la ve bir canlı bağlantıyla devam edeceğiz. Konferans Ligi'ndeki bir diğer temsilcimiz Beşiktaş, Bodo Glimt'le karşı karşıya gelecek. Hemen sizleri Dolmabahçe'ye götürüyoruz. Furkan Yıldız bekliyor bizi orada muhabirimiz. Maç öncesi notları kendisinden dinleyeceğiz.
Melike çok teşekkürler. Dolmabahçe'den bizler de mutlu günler, iyi yayınlar dileyelim. Tabii stat çevresiyle başlayalım. Şu an için biraz sakinlik hakim Dolmabahçe'de. Hem hafta içerisi olması sebebiyle hem de tabii bugün biraz soğuk da bir havanın olması sebebiyle şu an için stadyum etrafında Dolmabahçe'de biraz sakinliğin hakim olduğunu ifade edelim. D grubunda Beşiktaş geride kalan 3 haftada 1 puan topladı ve son basamakta yer alıyor siyah beyazlar. Kalan 3 maçta, gruptaki kalan 3 maçında kazanarak kayıp yaşamaksızın siyah beyazlar 3'te 3 yaparak gruptan çıkmayı ve Avrupa'da yoluna devam etmeyi hedefliyor. Bodo Glimt'in ise grupta 4 puan olduğunu ifade edelim. Bodo Glimt'le beraber de Lugano'nun yine grupta 4 puanı bulunuyor. Grupta D grubunda ise Kulüp Brugge'ün 7 puanla lider konumda olduğunu tekrar edeyim ve geçeyim. Siyah beyazlara tabii özellikle Antalyaspor karşısında yaşanılan mağlubiyet sonrasında siyah beyazlı camiada hedef bu akşam Bodo karşısında kazanarak bir nebze olsun bu kara bulutları dağıtmak olacak. Burak Yılmaz ve öğrencileri bugün kazanarak taraftarları, camiayı biraz olsun mutlu etmeyi hedefliyorlar. İki eksiği var Beşiktaş'ın. Arthur Masuaku ve Omar Colley sakatlıkları sebebiyle bu akşam Bodo Glimt karşısında forma giyemeyecek. Gökhan İnler ve Umut Meraş'ın ise yine statü gereği bugün Bodo karşısında sahada olamayacağını ifade edelim. Geçelim Beşiktaş'ın siyah beyazların muhtemel 11'ine. Kalede bugün Mert Günok'u bekliyoruz. Dörtlü savunmanın ise sağ tarafında Onur Bulut, sol tarafında Bahtiyar Zaynutdinov, stoper ikilisinde ise bugün Eric Bailly ve Necip Uysal ikilisini göreceğiz. Orta alanda Beşiktaş'ta Salih ve cezası sebebiyle Antalya'da forma giyemeyen Amir Hadziahmetovic'in bugün formasına kavuşmasını bekliyoruz. Salih'in yanında Amir'i bekliyoruz. Hücumun sağ tarafında Milot Rashica, sol tarafında Cenk Tosun, merkezde Gedson Fernandes ve bugün sakatlığını atlatarak son 2 gün takımla beraber çalışmalara başlamıştı Vincent Aboubakar. Bugün Bodo Glimt karşısında Beşiktaş'ın gol ayağının gol umudunun da Kamerun'un oyuncusu Aboubakar olmasını bekliyoruz. Bağlantının başında ifade etmiştim, bir kez daha tekrar edeyim. Tabii biraz hafta içerisi olması, erken bir saat olması hem de soğuk bir hava olması bile şu an için stadyum etrafında sakinlik hakim. Fakat ilerleyen saatlerde özellikle maç saati yaklaştıkça buradaki kalabalığın da daha da artmasını bekliyoruz. Kombine biletlerle beraber yaklaşık 30 bin civarında şu ana kadar bilet satışı gerçekleşmiş durumda. Biz gün boyu buradan Dolmabahçe'den ekip arkadaşım Ege Oral'la beraber tüm yansıyanları yine A-Spor'da aktaracağımızı ifade edeyim ve ben sözü tekrardan sana bırakayım Melike Çelik.
Yıldız'a çok teşekkür ediyoruz. Maçla ilgili notları dinledik kendisinden. Şimdi bir basın toplantısına götürelim sizleri. Bakalım maçtan önce neler söylenmiş.